Şimdi Süper Lig'de 26. haftayı, Fenerbahçe'nin galibiyetini, şampiyonluk yarışını Ozan Zeybek'le birlikte konuşacağız. Ozan Zeybek, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ceyda. İyi akşamlar, sevgiler, saygılar herkese.
Bizden de size ve arkanızdaki İzmir manzarasına tabii. <laughs> Gerçekten keyifli bir akşam diliyoruz hem izleyenlerimize hem size.
Evet.
Arkanızdaki manzaradan da gözümüzü alamadığımızı belirtmek <laughs> isterim Ozan abi.
Bugün İzmir'de ve Çeşme'de müthiş bir yazdan kalma bir gün deriz ya hep.
Evet.
Yaza hoş geldin günü gibi bir şey yani. İlkbaharın ilk günleri, müthiş bir hava var bugün İzmir'de ve Çeşme'de.
Çok teşekkür ediyoruz. Hemen başlayalım. Şimdi dün akşama konuşacağız birlikte.
Evet.
Az önce haberlerimizi de izledik. Fenerbahçe ikinci yarıda geri döndü. Alanyaspor karşısında çok kritik bir 3 puanı hanesine yazdırdı. Siz de karşılaşma öncesi özellikle buna değiniyordunuz. Süper Lig'de 26. haftada lider Galatasaray'ın puan kaybetmesiyle birlikte Fenerbahçe Alanyaspor karşısında stres anlamında da zor bir mücadeleye çıktı. Alanyaspor için de aynı zamanda önemli bir karşılaşmaydı. Alt sıralardan kurtulma adına kazanan Fenerbahçe oldu. Genel hatlarıyla karşılaşmayı nasıl özetlersiniz?
Şunu söyleyebilirim. Ali Koç dönemi, Ali Koç geldiğinden bugüne kadar, Jesus geldiğinden bugüne kadar ilk yarı anlamında Fenerbahçe'nin en kötü oyun anlayışı anlamında, sahaya diziliş, ilk 11 anlamında en kötü maçını izledim diyebilirim. İlk yarıyla ikinci yarı arasında geceyle gündüz gibi, nasıl nitelendirirsen nitelendir Ceyda, siyahla beyaz gibi, yazla kış gibi, nasıl zıt örnekler verebilirsen ver. Ben bu kadar kötü bir Fenerbahçe görmemiştim ilk yarı anlamında. Fenerbahçe taraftarlarının kahrolduğunu düşünüyorum. Yani o kadar kötü bir Alanya'da Fenerbahçe izlediler. İkinci yarıda oyuncu dizilişlerin değişmesi, 3 tane oyuncunun aynı anda oyuna girmesi büyük bir fark yarattı. İlk 11'e baktığımızda bazı hataları vardı. Artık şunu düşünmeye başladık. Jesus yapıyorsa bir bildiği var diyorduk eskiden. Bunlar tabii 2-3 ay önce geride kaldı. Son zamanlarda da Jesus bunu bilerek mi yapıyor, mahsustan mı yapıyor, inadına mı yapıyor demeye başladık. İnsanların gözle gördüğü şeyleri, hata anlamında gözle gördüğü şeyleri, taraftarların, eski teknik adamların, yorumcuların, gazetecilerin gördüğü şeyleri Jesus olumsuz gördüğü şeyleri uygulamaya başladı. Ama ikinci yarıda farklı bir Fenerbahçe vardı, farklı bir iştah vardı, direniş vardı. Ben de bu yarıştayım diyen bir Fenerbahçe vardı. İkinci yarı anlamında bakarsak müthiş bir maç vardı ama ilk yarı anlamında iki takım adına da çok kötü bir maç izledik diyebilirim. Umutların sürmesi açısından Fenerbahçe'nin kazanması şarttı. Şu ana kadar Fenerbahçe'nin Jesus döneminde alması gereken en önemli 3 puan aldı diye düşünüyorum. Tabii bunlar artık Fenerbahçe bu yarışta 3 puanla dönemeseydi, Alanya'dan 3 puanla dönemeseydi bu yarıştan kopmuştu. Bunları söyleyebilirim rahatlıkla. Sen de diyebilirsin ki daha önümüzde 10 küsur hafta var. Yani ondan fazla maç oynayacak. Hayır, psikolojik anlamda zaten geride olan bir Fenerbahçe var. İyice yıkılıp bir hafta içinde hem Sevilla Avrupa serüveninden hem de ligden de böyle havlatmış bambaşka bir Fenerbahçe görebilirdik. Bu milli maç arası Fenerbahçe için cehennem olabilirdi. Yeni bir umutla gitti milli maç arasına Fenerbahçe.
Yani Ceyda, ikinci yarıyı ilk yarıyı konuşmak istemiyorum. İkinci yarıyı konuştuğumuzda hala ayakta kalan, direnen bir Fenerbahçe var. Yarışın içinde sonuna kadar olacağını belirten bir Fenerbahçe var. Milli maçtan döndükten sonra Beşiktaş'ta oynayacak Fenerbahçe birçok şeyi belirleyecek lig anlamında. Galatasaray'ı da çok yakından ilgilendiren bir maçı oynayacak Fenerbahçe ve Beşiktaş. Ondan sonra biz yeni haftalarda milli maçtan sonra oynanacak maçları pazartesi de salıda böyle değerlendirirken artık gidişatın son kalan haftaların neler olabileceğini farklı gözlerle görebiliriz. Konya'da puan kaybeden, yani genel anlamda haftaya bakarsak, haftayı değerlendirecek olursak Konya'da iyi oyun oynayamayan bir Galatasaray var. Belirttiğim gibi bazı büyük takımlar ne kadar büyük olursa olsun isimleri de büyük, oyuncuları da büyük. Bir anket yapsan ilk başta Icardi çıkar. Belki daha sonra Muslera çıkar Galatasaray adına, taraftarların nezdinde en çok sevilen veya yarar sağlayan oyuncu anlamında. Son gelen transferi de sansasyonel bir transfer, Roma'dan gelen transferi. Ama benim hep bahsettiğim bir Mertens'i var. Fenerbahçe'nin bir Mertens'i yok diyordum. Galatasaray'da Mertens'in yokluğunda oyun kurgusu anlamında, oyun bilgisi anlamında çok eksiklik hissediyor. Bunu da son maçlarda gördük. Kazandığı maçta da Mertens'in yokluğunu gördük. Kaybettiği Konya deplasmanında da Mertens'in yokluğunu gördük. Şimdi Beşiktaş maçında da Valencia olmayabilir. O zaman da Valencia'nın eksikliğini Fenerbahçe hissedecek.
Evet.
Böyle büyük kulüplerin bir veya iki oyuncuya dayalı olmasından yana değilim. Ama baktığımızda kurgu anlamında, işi götüren insanlar anlamında bir veya iki oyuncunun belirleyici olduğunu görüyoruz. Geçen sezon nasıl Hamsik Trabzonspor'un şampiyonluğunda büyük katkı sağladıysa bu sezon Hamsik'i pek izleyemedik ve Trabzonspor'un büyük düşüşünü gördük. Ve başkanı, yönetimi gitti, teknik adamı gitti. Galatasaray'da da Mertens'in etkisini önümüzdeki haftalarda taraftarlar, özellikle Galatasaray taraftarları daha çok anlayacaklar diye düşünüyorum.
Ki Fenerbahçe'de de şunu hemen ilave olarak sormak isterim.
Milli maç
Şimdi Valencia'nın ve takımlardaki önemli isimlerin yokluklarının takımlara nasıl yansıdığından bahsediyoruz. Fenerbahçe'de milli ara dönüşü bir Beşiktaş derbi mücadelesi var. Ve Valencia'nın tabii ki dileriz en yakın zamanda sahalara geri döner. Hiçbir futbolcu sakatlık yaşamasa keşke. Valencia ile birlikte Batshuayi'nin de sakatlık durumu var Fenerbahçe'de. Bu biraz Fenerbahçe'de Jesus'un da oyun planlarını değiştirebilir sanki.
Ceyda, şimdi herkes açısından futbolun en çok sevilen oyunlardan birisinin olmasının sebebi herkesin bir yorumunun olması. Yani herkes olumlu, olumsuz kafasına göre bir yorum yapabiliyor. Dünyada böyle, sadece Türkiye'de böyle değil. Bana sorarsan Valencia ve Ferdi'siz bir Fenerbahçe %50'sini kaybetmiş gibi görüyorum. Yani bunu duygusal bakmak veya başka gözle düşünmek diye bir şey yok. Ne diyorum? Galatasaray'da da Mertens o kadar önemli bir silah ki senin Icardi'nin olmasın işini görebilecek, skor bulabilecek başka oyuncuların da var.
Ama Mertens yoksa o kurguyu düzenleyebilecek işin baş yönetmeni yoksa, baş oyuncusu yoksa eksikliğini hissediyorsun. Bunu Konya deplasmanında çok rahat hissettiler. Bir önceki maçta zar zor kazandılar. Yine hissettiler. Şimdi Valencia Beşiktaş maçında olmazsa Fenerbahçe için çok büyük bir eksik diye düşünüyorum. Yani sadece bir oyuncunun eksikliği değil, hücum gücü anlamında. Yani o kadar yıpratıcı bir oyuncu ki sen bana sorarsan da ligin en formda santraforu, skor anlamında bakmazsak, kaç gol attığına bakmazsak en formda santraforu Valencia mı dersen kafamda bazı soru işaretleri olabilir. Sana farklı Icardi muhteşemdi diyebilirim. Ama Icardi'nin o yükselişinin devam edeceğini düşünmüyorum. Bunu geçen haftalarda da söylemiştim. Yaşam tarzından dolayı düşüşe geçeceğini belirtmiştim. Ama Beşiktaş'ın santraforlarına bakıyorum. Santrafor gibi santrafor. Aboubakar ne işler yapıyor? Beşiktaş, Cenk ne işler yapıyor?
Cenk.
Bunlar muhteşem santraforlar. Ama Fenerbahçe'nin Beşiktaş maçında en büyük silahı Valencia büyük ihtimal olmayacak diye düşünüyorum. Bu da Fenerbahçe'nin aleyhine işler diye tahmin ediyorum.
Peki biraz da karşılaşmanın başlangıcına özellikle ilk yarı çok büyük hayal kırıklığıydı demiştiniz Fenerbahçe'nin oyun performansı için. Jesus da değişik bir 11 ile sahadaydı. Altay kaledeydi, Ferdi, Samet, Henrique uzun zaman sonra Gustavo Henrique sahadaydı, Oosterwolde, Rossi, Arao, İsmail, İrfan, ileride Valencia, Pedro ikilisi. Kadroyu gördüğünüzde sizi de şaşırttı mı 11 tercihi Jesus'un ve sonrasındaki müdahaleleriyle birlikte aslında oyunu da açabilir.
Kesinlikle şaşırttı Gustavo Henrique. Bir de şunu söyleyeyim, değerlendirme, uluslararası değerlendirme bir app'i vardır, platformu vardır. Maçların skorlarını hepimizin takip ettiği bir yer. En yüksek puanı bu maçta Emre Mor'a vermiş. İkinci en yüksek puanı da Gustavo Henrique'ye vermiş. Şok olduk. Nasıl bir değerlendirme yaptılarsa artık. Yani bana da sorarsan sahanın en kötülerinden biriydi Fenerbahçe adına Gustavo Henrique. Ben aylardır oynamayan Henrique, Pedro gibi veya aylardır verim veremeyen İrfan Can'ı sahada gördüğümde Fenerbahçe'nin çok büyük bir risk aldığını, ilk 10 dakikada da o kurguyu, o düzeni kuramadığı için bugün zor puan alabileceğini düşündüm. En büyük tereddütlerimden biri de şuydu Ceyda, klasikleşmiş bir Jesus hamlesi vardır. 60. dakikadan sonra yaptı. 45. dakikada en az iki oyuncu değiştirmezse bu maçı Fenerbahçe'nin kazanamayacağını tahmin ediyordum. 45. dakikada 3 oyuncu değişikliğiyle başlayan Jesus işin rengini değiştirmiş oldu. İrfan Can haftalardır bir şey katmıyor. Emre Mor gibi, İrfan Can gibi yetenekli oyuncuları hep beklersin. Bu maçı çevirir mi? Bu maç muhteşem bir şey yapabilir mi? Enteresan bir olay gerçekleştirebilir mi diye. İrfan Can bunu haftalardır yapamıyor. Emre Mor yaptı. Birkaç haftalık daha kendine prim, kredi sağlamış oldu. Ama İrfan Can'ı artık eleştirmekten benim tarzımda futbola bakan insanların bıktığını düşünüyorum. Fenerbahçe'ye hiçbir katkısı yok. Altay'ın sözleşmesini uzatması Fenerbahçe adına çok olumlu bir gelişme olarak düşünüyorum. Yani motivasyon anlamında. Altay'ın eleştirilmesinin de biraz düşeceğini, o konuların kapanacağını düşünüyorum. Uzun yıllar Fenerbahçe'de kalacağını düşünüyorum.
Çok hasar vermeye başladı Fenerbahçe. Sezon başında hep diyorduk çok oyuncusu var elinde. İstediği gibi hareket edebilir. Bu oyuncu bolluğu zarar mı verir, yarar mı verir, ne yapar diye. Bakıyoruz dünkü maçta 3 tane gazi verdi. Şehit verdi demeyeyim burada, yani benzetme anlamında yine 3 tane hasarlı oyuncusuyla bitti. Şurada Jesus'a da bir değinmek istiyorum. Ona değinmeden kapatırsak ayıp olur. Biz sezon başında çok övdük. Jesus'un Türkiye'ye gelmesi için ilk bayrağı taşıyanlardan birisi olarak son zamanlardaki Jesus'a bakıyorum. O motivasyonu, iştahı, düzeni bozulmuş bir Jesus var. Hiçbir ikinci planı yokmuş gibi davranıyor. Ya ben bildiğimi uygularım, ben bildiğimi yaparım. Biz bekliyoruz ki büyük Jesus, büyük teknik adam. Yani oyuna dokunuşlarıyla bir hareket getirmesi lazım. Sevilla'yı elemeliydi. Büyük teknik adamın büyük takımı Sevilla'yı elemeliydi. Orada yani içime sindiremediğim bir konu var. Alanya'da mutlak surette değişiklik yapmak zorundaydı. Artık bunu kenarda hangi hoca olursa olsun yapmak zorundaydı. Bunu uyguladı diye Jesus'un hamleleriyle işliye işli diye Jesus'u öveceklerden değilim bugün. Yani Fenerbahçe'nin ve Jesus'un yeni yeni oyun planları olması lazım. Şimdi büyük balıkla sahneye alacaksın, denize çıkacaksın Beşiktaş'ta. Antalyaspor'la berabere kalan Beşiktaş'ı çok olumsuz anlamda eleştiren, yani olumsuz anlamda konuşan olmuştu. Eleştiriler hep olumsuzdur da yani olumsuz anlamda konuşan olmuştu. O zamanlarda şunu söylüyordum. Beşiktaş'ın yeni transferlerini bekleyin. O 5 tane devre arasında yaptığı transferler Beşiktaş'a müthiş katkı sağlayacak diye düşünüyordum. Müthiş bir sağ bek, Kayserispor'dan gelen Maxim inanılmaz çok verimli bir oyuncu. Umarım Beşiktaş önümüzdeki sezonda onu kadrosunda tutabilir. Yani yararlı olabilecek bir oyuncu. Zaten sezonlardır Türkiye Ligi'nde izliyoruz. Ne kadar akıllı ve yapıcı bir oyuncu olduğunu, yararlı bir oyuncu olduğunu biliyoruz. Aboubakar sustu sustu, yani herkesi susturdu. Kimse beklemezken müthiş bir gol attı. Arkadan gelen var. Şimdi merdiven gibi düşün. Bir acil çıkış merdiveni gibi duvara böyle gemici merdiveni derler. Galatasaray gidiyor, Fenerbahçe onu çekmeye çalışıyor. Hani yakalar mıyım, bir üzerine geçer miyim de. Arkadan da gelen bir Beşiktaş var. Sezon sonuna kadar bu yarışın devam edeceğini düşünüyorum. Yani yukarıda da aşağıda da kopmaların olmayacağını, son haftalara kadar büyük bir yarış olacağını tahmin ediyorum Ceyda.
Tabii bu hafta geride bıraktığımız hafta itibariyle biz keşke böylesine büyük bir felaket yaşamasaydık, deprem felaketi, ama bir şeyler değişir, tartışmaların önüne geçer, artık hiçbir şey eskisi gibi olmaz yorumlarını yapıyorduk ama son bir haftalık 10 günlük süreç içerisinde hiç de yol kat edemediğimizi gördük sanki maalesef. Yine tartışmalar yaşanıyor. Özellikle karşılaşmaların hakem performanslarına dair. Tabii şunu da sormak isterim. Dün akşam tartışılan pozisyonlar da var. Hafta boyunca da var. Siz dün akşam hakemin skora, oyuna etki ettiğini düşünüyor musunuz? Alınan kararları nasıl değerlendirirsiniz Ozan Zeybek?
Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu Heyecan veya nasıl söyleyeyim sana, birilerinin ruhunu okşamak için bazı güzel kelimeler kullanmak istemiyorum ama Fenerbahçe ne oynadı ki sen hakemden ne bekliyorsun? Yani bazı şeyler vardır. Sen dominant, radikal, bilir, işini bilir bir şekilde aktif, iştahlı bir oyunu oynamadın ki ilk yarı hakemi bu kadar eleştirmelisin. Hakemin tamam oyunda mutlak surette etkileri var. Ama ben yıllardır yani bu konuşmalarımızda, gazetede, köşede yazarken veya programlarda hiçbir zaman hakemin üzerine, bütün yükü hakemin üzerine vermek istemiyorum. Fenerbahçe takımı tamam mağdur oldu hakemden yana. Özellikle Adana Demirspor maçında. Taraflı tarafsız bunu herkes kabul ediyor. Dün yine hakemin bazı kritik kararlarından dolayı Fenerbahçeliler çok üzüldüler ve devre arası belki bu futbol tarihinde ilk defa oluyor. Bir maç oynanırken, kendi takımı oynanırken ilk defa belki de devre arasında resmi açıklama yaptı Fenerbahçe Kulübü. Bunu ben daha önce hatırlamıyorum. Böyle bir takımın, bir kulübün kendi takımı sahadayken resmi açıklama yaptığını hiç hatırlamıyorum Ceyda.
Doğru buluyor musunuz bunu? Doğru bir hamle miydi? Ya da yapılması gerekir miydi?
Şimdi artık bu işler laf ve söz savaşlarına dönmeye başladı. Mesela son dakika belki de biz şu anda yayındayken bile yine bir atışmalar olduğunu düşünüyorum. Bu işin hem bizim genetiğimizde var hem futbolun genetiğinde var. Bazıları da şöyle söylüyor ya Avrupa'da hakemler konuşulmuyor ya da Avrupa'da böyle tartışmalar olmuyor diye. Bu yorumları yapan bazı insanlar hayatında daha Avrupa'ya gitmemiş. İki tane maç izlememiş. Avrupa'da bir statta maç izlememiş. Dünyanın her yerinde var. Futbol bunun için futbol. Ben bunlara karşı olan bir insan değilim. Futbolu insanlar bu yüzden seviyor. Biz bugün şu anda sen bir yorum yapsan veya bir soru sorsan, anket yapsan, tenisle ilgili 5 tane bize bir terim verin desen, terim yani serbest vuruş mu, servis mi, anlatabildim mi? Bunlar yok. Her şeyi konuşabilecek dünyada sadece insanların yorum yapabileceği tek konu futbol. Benim tek ricam var, bu oyuncağı kimsenin elinden almayın. İnsanın yaşı 60'sa da 10'sa da bu oyuncağı kimsenin elinden almayın. Benim kendi çocuğum var 11 yaşında. Dün akşam maçı ben onunla birlikte izliyorum.
Allah var.
Şimdi bana devre arasında hemen söyledi. Baba, Fenerbahçe Kulübü açıklama yaptı. Sanki oyuncağını kaybetmiş, morali bozulmuş bir çocukmuş gibi. Anlatabildim mi ne demek istedim? Yani bizi bu zevkten mahrum etmemeleri gerekiyor. Kendi menfaatleri ve bunu hiçbir takım, hiçbir taraf, hiçbir MHK, hiçbir federasyon için söylemiyorum. Genel anlamda söylüyorum. Bağımsız söylüyorum. Yani birisini ezmek veya birisini mutlu etmek adına söylemiyorum. Bu oyuncağı bizim elimizden almayın diyorum. Sadece son, yani bu konuda bana sorulduğunda sorular, bu oyuncağı elimizden almayın, mutluluğumuzu elimizden almayın. O kadar kötü şartlarda, o kadar kötü düzende yaşıyoruz ki bunu sadece Türkiye'nin başına gelenler olarak düşünmeyin. Deprem olarak, seller, felaketler, maddi sıkıntılar olarak düşünmeyin. Bütün dünya şu anda inanılmaz bir buhranın içinde.
İnsanların zevki de en çok yüzdeye vurduğumuzda da zevk aldıkları, ortak noktada buluştukları salonları veya statları doldurdukları konuda da karşımıza çıkan tek konu futbol oluyor. Birinci sıradaki konu futbol oluyor. O yüzden bu oyuncağa kimse zarar vermesin, bu oyuncağı kimsenin elinden almasınlar diyorum Ceyda.
Çok teşekkür ediyorum Ozan Zeybek. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
İyi akşamlar, sevgiler, saygılar.
Biz de Ozan Zeybek'e teşekkür ediyoruz ve sıradaki haberimizle devam ediyoruz.